3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Bu konuyla alakalı ciddi bir farkındalık oluşturmaya yönelik doğru değerlendirmemiz lazım. Engelli bireyler veya engelli bireylerin ailelerinin yaşadıkları zorlukları gerçekten onu yaşayanlar tam olarak anlayabiliyor. Bunu unutmamak lazım. Bizlerin görevi de ne? Bu hassasiyetle tüm bürokrasi, şehri birçok başlıkta tüm vatandaşlarımız eşit şekilde aynı konforda yaşayabileceği hale getirmek. Bilinen çok klasik olarak fiziki alanları engelli bireylerimizin rahat kullanabileceği, rahat spor yapabileceği, rahat kültürel faaliyetlerde bulunabileceği, rahat ulaşabileceği alanlar haline getirmek. Onun dışında ailelerin psikososyal ihtiyaçları varsa onları gidermeye yönelik alanlar veya çalışmalar yapmak, yaratmak ve bu konuda duyarlı olduğumuzu vurgulayacak hamleler yapmak. Yalova Belediyesi olarak bizlerin de el birliğiyle bu konuda Türkiye'deki öncü belediyelerden, öne çıkacak belediyelerden birisi olması isteğindeyim ben şahsen. Sizin de bu istekte olduğunuzu biliyorum. Bu anlamda önümüzdeki süreçte hepimizin aklına gelen fikirleri hep beraber düzgün bir şekilde değerlendirip bunları gerçekleştirmeye gayret edelim. Engellilerin rahat ulaşıp spor yapabileceği alanlar, engelli ailelerinin biraz daha özellikle çocukları olanların sosyalleşebileceği, rahatlayabileceği, belirli kurslar, meziyetler kazanabileceği ve bu sırada o çocukların da günlük yaşamlarını kolaylaştıracak aktivitelerin düzenlenebileceği alanlar yaratmak gibi, daha düzgün ulaşımlarının sağlanması gibi, kültürel, sanatsal olaylara katılımlarını maksimize etmeye yönelik çabalar gibi başlıklarda hep beraber duyarlı olarak çalışmamız lazım. Bu vesileyle gerçekten çok büyük emek veren özellikle ailelerinin, onları eğiten öğretmenlerinin ve tüm engelli bireylerimizin ve tüm halkımızın Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum. Esasında bu kutlama bir farkındalık vurgusu için. Bu konudaki düşüncelerimi söyleyerek, sizlerin bir ağzı olarak aynı düşündüğünüzü bildiğimden dolayı düşüncemi söyleyerek meclisi açmayı uygun gördüm.